Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlerim yanımda Lexa world var.
Merhaba arkadaşlar. Biraz yavaş.
Sesli konuşabiliriz çünkü o yok burada.
Arkadaşlar bugünleri ne yapıyoruz?
Ela'nın evinde kameralar koyup bak, korkutacağız onu. Şu an belki uzun video oldu. Şu an çok bilmiyorum.
Arkadaşlar burada ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Şimdi nasıl aldık anahtarı hemen anlatayım mı?
Anlat.
Arkadaşlar
Ben de kameraları yerleştiriyorum.
biz dün işte Mia Dayin'le beraber <laughs> pardon.
Daha yeni değil. <laughs> Ela.
Ela'yla beraber, hayır senle beraber üçümüz arkadaşlar gelmiştik.
Kamera yerleşmiyor. Ha, evet. Buraya koyayım mı kamerayı?
İkimiz evet hayır ben bilir mi ya?
Buraya koyayım mı? Yok ya.
Ela'nın evine geldik. Bunu ben şuraya koyalım.
Dur onu öyle koyma. Her yerde bir. Mesela mutfağa falan.
Ela'nın evine geldik arkadaşlar. Biraz şuraya sürtün oraya.
Bir şey diyeceğim. Bence buraya koymayalım. Burada çok gezmez.
Evet. Sonra Ela arkadaşlar telefonu çaldı ve konuşmaya gitti balkonda.
Mutfağa falan.
Ben de bundan hemen fırsatını istifade ettim ve evin anahtarını götürdüm. Kopyaladım yani böyle daha ikincisini çıkarttım. Ve Ela'ya dedim ki işte kanka anahtarım bende kalmış falan filan.
Kanka bir dakika.
İkinciye kopyaladım ve biz böyle gittik. Az önce Ela'yı aradık ki işte neredesin?
Kanka nasıl kamera?
Çok iyi kanka. İşte o da kamuflajı olduğunu söyledi. O yüzden biz de hemen işte burada çekmek istedik videoyu ve hemen çekiyoruz.
Şimdi arkadaşlar üst kata çıkıp orada kamerayı yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar şimdi kamera.
Burada arkadaşlar saati göstereyim kaç çekiyoruz. Lütfen bakın lütfen.
<laughs> Evet şimdi bir like'ınızı alalım.
Şurada arkadaşlar zaten Ela'nın şeyi var burada. O yüzden böyle yapıyoruz. Buraya kapayabilir miyiz?
Durun dur.
Oo çok iyi. Bak az önce çok iyi ama. Tamam. Hiç arkadaşlar bu zaten buraya ben hiç bakacağını düşünmüyorum.
Bence de yani. Ben olsam bakmam.
Dur geliyorum. Bunu çekebiliriz aslında. İçinden gözüküyor ya.
Yok ya kanka her yerde bir tane ya.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu giyinme dolabını zaten koyacağız.
Arkadaşlar sadece giyinme dolabına ve tuvalete koyacağız.
Şimdi burada hemen bir tane yerleştirelim. Kankacığım bence buraya koyalım.
Şu bunun arkasına mı koysam? Oo çok iyi.
Tamam oldu. Bir tane de kaldı. Onu da bence kızın odasına koyalım. Kızı da arkadaşlar beraber onlar.
Bence direkt buraya ya. Burası çok iyi.
Tamam arkadaşlar. Şöyle durun. Ben bunu böyle yapmayı düşünüyorum.
Yakından mı gelsen?
Tamam ben böyle olmayı düşünüyorum.
Kanka hayır ya. Ya toparlarsa falan çocuğu oynar. Şurası çok iyi.
Dur.
Ay.
Olmadı.
Evet onu koyacaktım ben ama. Neyse arkadaşlar.
Dur böyle açalım ve koyalım.
Kısmet değilmiş.
Olmadı. Hiç olmaz. Hadi şimdi gizemli yerini bulalım. Ben burada en zorlandığım yer. Hemen kanka biz şuraya mı gizlensek? Biz bu...
Kanka ben çok güzel bir yer buldum. Bakar mısın? Ne buldum? Bunun arkası.
Kanka dur. Arkasına girmek olmuyor. Ama ben arkadaşlar şu an biz bu gardırobun içindeyiz.
Evet. Burada arkadaşlar ben bir tane telefon da götüreceğim yanıma. Çünkü biz buradan evet, hem sesleri çıkaracağız arkadaşlar hem de
Oradan tık pık sesler çıkartacağız. Şimdi bunu hemen buraya koyalım. Evet şimdi biz şimdi arka kameralara bakıyoruz. Biz bakamıyoruz. Siz bakacaksınız.
Yavrum seni o kadar özledim ki anneciğim kuzum. Of anneciğim. Tamam ben şimdi odaya çıkıyorum. Geliyorum. Hı?
Anneciğim. Bir şey mi devrildi? Hiçbir şey de devrilmemiş ama. Zaman sabır ver. Bu ne ya? Kapı diyor. Benim kapı diyor. Pencereden bakayım. Hiç kim yok. Başlayacağım şimdi kapınıza dönmeyi çocuklar mı ne bileyim. Kızım korkma, orada otur. Bu ne Allah ekber. Ay bu ne ya? Devrim bir dakika buraya bakayım neymiş neymiş. Oh çok güzel filmlermiş. Uykum da geldi. Bu ne ya? Bu ne? Allah ekber. Açılı kapanıyor. Evet. Kapatayım teyze, korkmaya başladım. Açılıyor. Şş, evde cin mi var, hayalet mi var? Kuzum sen yanıma gel.
Tok.
Bir şey devrildi. Neydi? Şu koy. Kuzum burada mısın? Anneciğim burada mısın? Evet. Kuzum gel. Sen burada otur. Bu ne ya, bağlanıyor açılıyor.
Evet arkadaşlar, şu an Lexa orada. Ben bir şey yapacağım. Şimdi gizlice gidip makyaj odasından bir tane ruj alıp buraya işte seni görüyorum falan korkulu bir şeyler yazacağım.
Evet. Geleyim ben de yavaş yavaş.
Gel gel. Hı, tamam. Hadi gidelim. Dur şimdi arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Çünkü biz göremiyoruz kamera arkasında.
O orada olabilir mi?
Evet ses bak.
Evet kuzum tamam. Evet işte öyle oldu. Kuzum artık benim de uykum geldi. Senin yatağına koyayım.
Arkadaşlar duydunuz mu? Şuraya gizlen, şuraya gizlen.
Kuzum gel senin yatağına koyayım aşkım. Ses çıkarma tamam mı? Korksan bana söyle.
Evet arkadaşlar, umarım bizi görüyorsunuzdur. Işıklar şu an fazla kapandı. Ve şimdi umarım kız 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 koş koş. Evet şimdi ruj seçiyoruz buradan. Renkli olsun biraz ama. Şunu alalım. Al şöyle. Bir tek bu var zaten. Neyse gel. Çabuk çabuk. Tamam. Ben yazayım mı? Ne yazayım? İşte seni görüyor. İşte öyle şey yaz. Seni görüyorum. Kanka çok sıvı. Seni görüyorum. Evindeyim. Gel gel. Biraz da vuralım. Hazır gelmişken. <laughs> Çok güzel. Kanka şuraya bırak. Kaç git. Kanka bunu burada bırakmayalım. Kan gibi gözüksün. Attığım çabuk içine at.
Birden gelişti. Koş oraya bir şey gidiyor. Koş arkaya arkaya koş.
Ay uykum da çok uzun yıkayacağım şimdi. Uf, ayağım acıttı yaptı. Ne? Bu ya. Bu ne? Seni görüyorum, evindeyim. Şaka mı bu? Ya bu şaka mı?
Anne.
Ay! Kıldım. Korkmaya başladım. Bu ne oluyor? Uf, ne olmaya başlıyor?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim arkadaşımızın yani Ela'nın bir kızı da var. O daha fazla korkmasın diye artık videoyu bitiriyoruz.
Videoyu bitiriyoruz. Biz uzun olacağını sanmıştık ama yine de
Sen kimsin diyerken siz misiniz?
evet biziz ve senin evine gizlice kaldık.
Evet.
Korkuyorum.
Videosunu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı.
Gel bakayım aşkım. Seni öpmemek için zor duruyordum biliyor musun? Oy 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 oy.
Bugünkü videomuzda bu kadardı gerçekten yani.
Bak bak bu ne sence kanka?
Kamera. Bütün ay her yerde kamera var. Her yer seni izliyor.
Evet varım.
Her yer.